Bizim buradan yukarı yol mu var ya? Şuradan yukarı bize.
Gideceğim.
Ben de arkamda var ya.
Al tabii niye?
Sen de al bak.
Çok az. Senin aldığından işte. Petrol ofisinden aldın zaten sen.
Yemin et. Ya Abdullah.
Abdullah. Babanın adı diye Abdurrahman'dı değil mi diye.
O galiba şey basacak. Lastiklerine hava.
Yoksa Melih hasta mı oldu? İyi mi yok?
Hasta gibi sanki.
L P G bu mu? Abdullah.
Bilmem. Ha burası.
L P G. L P G alacağım da hangisi? Ne geleyim arabanın yanına Allah Allah ya.
Anlamadım o zaman.
Ben bilmiyorum nereye geleceğimi de geleyim arabanın.
Biliysen gitseydin o zaman.
Bakıyorlar mesela.
Hı?
Bakarlar.
Abdullah'tan al.
Sana sordun mu? Bakarlar.
Ya.
Bakarlar.
Gitsene. Gürültü yapmayın. Ah.
Emine abla sen diyorsun gürültü yapmayın. Konuşurken biz sen diyorsun.
Mehmet'e sorsana baksın. Nerede Mehmet?
Ne yapacaksın?
Lan ben, ben bilemem ki.
Ben de ben.